Evet, öğrendim. Sana kaçmış yine.
Ya benimle ilgili bir durum değil biliyorsun yani iş benden çıktı artık. Ben Nurhayat'la evde sohbet bile etmiyorum. Ben Ahmet abiyle takılıyorum.
Yok, biliyorum.
Ya alıştıra alıştıra söyleyecektim ben bunun bana kaçtığını. Sen nereden öğrendin?
Ay kız, niye evdesin sen? Çalışmıyor musun sen? Niye çalışmıyorsun? Şeyden mi?
Neyden?
Aa, bozuldun mu acaba? Ay ondan mı çalışmıyorsun? Aa, deniz motoru bozuldu, çalışmıyor. Görüyor musun kız? Bu motor niye bozuldu böyle? Haberleri mi duydu da bozuldu? Benim rızama kaçtığımı mı duydu? 3-5 haftaya düğün dernek kurulacak, onu mu duydu? Ay düğüne kadar ne yapsam? Göbek mi atsam, kına mı yaksam? İkisini birden yapıp kına gecemde göbek mi atsam? Yoksa deniz manzarasına karşı papama da kına mı yapsam? Bilemedim şimdi. <laughs>
Ne hissettin o an?
Sakin ve soğukkanlı yaklaştım.
Böyle radikal bir şey yapmasını bekliyorduk zaten.
Evet. Ben ona radikal bir şey yapmayayım da.
Nasıl?
Hiç.
Bak, Nurhayat şu an benim için herhangi bir misafir. Akşam aile yemeği var. Masadaysa iyi seneler, iyi seneler. O kadar. Ama yemekten sonra sen neredeysen ben de oradayım.
Tamam. O zaman hediyeleri akşam verelim birbirimize.
Hediyeleri.
Ya oryantal bu kadar önemli bir şey mi arkadaşlar? Siz kalın, ben modern dans yaparım size.
Ay kusura bakma canım, bir motor sesi geldi de ne oluyor dedim. Meğer sen misin? Ablam, sizin zamanınızda nasıl oluyordu yılbaşları? Hani direkler arasında falan mı kutlanıyordu yoksa zaten hicri takvimi vardı? Ne düşündün kız? Bir daldın gittin. Ay sık sık oluyor mu böyle? Aman ha, dikkat et bu belirtilere. Çünkü Alzheimer'a müsait senin yaşın.
İyi akşamlar Nurhayat. İyi seneler.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.